Arkadaşlar kanalımıza
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nisa.
Ben Elif.
Ben Ecrin.
Bugün sizlerle birlikte yani <laughs> aslında hiçbir şey olmadı. Hemen çekiyoruz ikinci bölümü. Make and Break'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölüm çok uzadığı için.
Elif'te kalmıştı.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca yapalım ki süremiz bitmesin. Hatta bunun üçüncü bölümü de gelebilir arkadaşlar.
Elif çek.
Çünkü bunların hepsini yapmaya çalışacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hepsini yapamayız arkadaşlar. Bayağı bir kart var.
Ama yani bayağı ara ara da yaparız bunları hep.
Yani.
Şimdi çekelim.
Hadi.
Şimdi ben düzelteyim.
Ben ayarladım. Çektim. Aa, kule.
Oh.
Üçgen üzerinde.
Şöyle arkadaşlar.
Neyin üzerinde?
Üçgen üzerinde.
Yo.
3.
Bir şey diyeceğim. Üçgenle bir de üzerinde.
Üçgen yap. Şöyle üçgen. Çekil Elif. Çekilin. Şöyle ayaklarınla ellerini birleştirip burada yapacaksın.
Üzerinde neyin üzerinde?
Ya hayır. Sadece bunu yapmayacak mısın bir tanesini?
Üzerinde iyi yapacağım.
Üzerinde ne?
Neyin üzerinde?
Hadi hadi dakikalar bitiyor.
Senin üzerinde sırtını.
Ama ben kendi sırtımın üzerinde nasıl yapacağım?
Yani şöyle yapacaklar burada.
Şöyle yapsın.
Aa.
Bir şey diyeceğim. Şöyle yapsın ayaklarını.
Üçgen yapsın ya. Bir dakika geçti.
Böyle. Böyle.
O üçgen sayılmaz.
Evet. <laughs> O da doğru.
Hadi. Ama ben kendimin üzerinde, ben
Elif açık çekil, Elif gelsin. Yer değiştirin. Elif gelecek çünkü.
Hayır, hayır, hayır.
üzerinde yapmak istiyorum.
Ecin gelecek. Diğer turda siz değişeceksiniz.
Hadi o zaman hadi.
Sığmadığımız için arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Evet, burası küçücük olduğundan
Merak etme, bir şey yapmayacağım. Ayaklarımı yere süremiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben buradayım.
Elif üçgen ya.
bu üçgen değil mi?
Elif. Hayır, buraya geçeceksin.
Nasıl?
Ya elin.
Nisa senin ayakların ne kadar küçük.
Ya bakın şöyle. Yo 34, 33 numara.
Bana küçük geliyor.
Ama 34'üne girelim. Böyle. Bak böyle.
Ha,
Bir de elin böyle.
bir elim böyle.
Bir tane elinle ayakların birleşecek.
<laughs> Ne kadar imkansız bir şey.
Hadi. Ya hey hey bak arkadaşlar, bu ne kadar imkansız bir şey. Bunu da böyle yapacaksın, burada yapacaksın işte.
Tamam.
Ah.
Tamam.
Ne yapıyorsun Elif? Elif ya şöyle bir yap. Dümdüz yap, sonra birini şöyle koy, burada yap. Koy.
Arkadaşlar ben şeylerimi aldım.
İşte.
Tamam hadi. Duramıyorum.
Hadi 3, 2, 1.
Şimdi şu buraya. Arkadaşlar bunu salça yapıyoruz.
Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Bunu
Karanlık olabilir ama ben düzelteceğim oraları montajla.
üçgen. Bitti. Stop'a bas.
Heh. Evet arkadaşlar.
Ay.
Sıra bende.
Evet.
Ama Ecrin'i göremiyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz.
Şey.
Bekle arkadaşlar, biz bir her yeri kurup gelelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik.
Evet.
Ben şuraya böyle geçiyorum.
Ben buradayım.
Ben şuradayım arkadaşlar. Biraz geri geçenler Ecrin de gelsin.
Ay.
Şöyle.
Arkadaşlar ben biraz gözükmeyeceğim ama olsun. Ecrin'de sıra.
Çekiyorum.
Çek bak.
Alın şunu.
Orada kalsın.
Tamam. Çek.
Bu
Ne?
Dur dur ne?
bakayım neyle yapacaksın? Köprü.
Köprü tamam güzelmiş, beğendim.
Şöyle. Bunu böyle yatay
Ecrin köprüyü çok iyi yapıyor.
Evet köprü yap.
yapacaksın böyle.
Ters köprü mü düz köprü mü?
Ters.
Böyle köprü yani şınav gibi.
Ters köprü yapsam.
Hayır öyle nasıl yapacaksın Ecrin böyle arka arka?
Tek elle yapmayı biliyorum ben. Tek elle yaparım.
Şöyle.
Hı.
Tamam yapsın, istiyorsa yapsın.
İyi tamam.
Ama yer açmanız <laughs> gerek bana. Yapacaklar.
Ya ben şu köşeye geçeyim bari.
Neyse hadi.
Elif sen de şuraya geç.
Ben
Arkadaşlar yerimiz sığmıyor. Biz tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar <laughs> Elif kaçtı. Elif şurada.
Hello.
<laughs> Ecrin sıralarda böyle değişecekler.
Ben şu an köprü yapacağım.
Mesela o geldiğinde bu Elif burada olacak, Ecrin orada olacak. Öyle öyle değişecekler.
Hadi. Dur azıcık şuna yaklaşık olmam gerek çünkü şey yapamam.
Topunu kaldır Ecrin.
Biliyorum zaten kaldıracağım.
Hadi 3 2
Dur.
Bir demeden kız kalktı ya.
Şöyle ters tutayım Ecrin için.
Maşallah kıza.
Ecrin için ters tutacağım. 3 2 1.
Yamuk koyacağım, yamuk. Hı.
Bir alsın.
Rahat mısın?
Evet.
Ben pek emin değilim.
Bitti.
Evet. Biz tekrar şunları düzelim.
Yine de.
Vallahi belim kırıldı.
Vallahi ama.
Aa, belim gitti arkadaşlar.
Biz sana yapma dedik.
Evet, düz dursun.
Ben her gün köprü yapıyorum. O kadar da canım acımıyor yani.
Ay bu ne biçim dağınıklık arkadaşlar.
Ne yapayım? Ona rağmen.
Arkadaşlar ses geldiği için özür dileriz. Elif geçsene. <laughs> Arkadaşlar geldik uzun bir aradan sonra su içip ya.
Ha.
Sonra yemek yiyip de geldik.
Çok acıkmıştık.
Şimdi ben çekiyorum. Aa, çok kolay.
Peki.
Ama onu ben demin yaptım. Yok yapmadım. Üçgen var orada.
Yine silindir.
Nisa hakkını helal et. Hadi bakalım.
Hayır niye? Orada kalacak orada. Ben düzelttim.
Ana.
Şimdi silindir olarak çekelim bakalım. Hadi 3 2 1.
Lan. Ya bana da bir kere sinirli gelse şaşırmıyor.
Bunlar böyle değil mi? Şu morlar. Değil mi?
Yok, evet evet.
Bunlar olsun ya. Bitti.
Öyle kız burada silindirden.
Ya aslında şu daha iyi olurdu şunlar.
Hı? Bak arkadaşlar şunun yerine şunları yapmayalım bence. Bu daha iyi olur. Renk aynı şey değildir ama bence bunlar daha iyi olur.
Yani baksanıza piyonlar kayboldu. 3 tane vardı kayboldu. Bunlar onun yerine kullanılsın işte.
3 tane var ama bir tanesi kayboldu. Ve de oyuncak sepetimin içinde.
Elif sıra sende.
Evet arkadaşlar, Allah'ım inşallah silindir gelir.
Arkadaşlar biz 3. bölümde çekeceğiz.
Silindir gelir İnşallah.
Arkadaşlar bu videoları peş peşe atacağım.
Yaşasın.
Ne?
Silindir geldi.
Silindir ve böyle bir şey. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra final veriyoruz. Ne final dersiniz arkadaşlar? Yani oyunu bitireceğiz ama başka günlerde tekrardan bunları çekeceğiz.
Oyun final. Hadi bakalım ben yapayım.
İkinci bölüm peş peşe gelecek arkadaşlar bu arada.
Ben düzelttim.
Geç Elif. Hadi silindir yap.
Ama ben bu kadar
Şu tarafa doğru
Düzelttim.
daracık alanda nasıl?
Düzeltmedim şöyle. Heh, oldu.
Ben daracık alanda nasıl yapacağım böyle böyle mi?
3. Elif o kadar da değil ama böyle sallanacaksın haftası. 3. 2, 1 başlat.
Ne? Ha. Ben de eşyaları vermenizi. Ben de Ecrin'de öyle yaparsam.
He.
Vermenizi bekliyorum.
Hayır sen alacaksın. Senin yarışman Elif. Ecrin durdurmaya hazır ol.
Durdurma. Dedim. Durdurma. Durdur. Böyle.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ve zil butonuna basarsanız haberdar
Hayır, gönderdiğimiz videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı
Haberdar olmak için.
olmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.